Arkadaşlar merhaba. Başakşehir sınav güzergahında Fatma arkadaşımızla birlikte devam ediyoruz. Şimdi size şerit takibi ile ilgili bir video çekmek istedim. Şeritte rahat düzgün kalabilmek için biz nasıl yürürken koşarken ayağımızın ucuna bakmayız, dibimize bakmayız. Araçla giderken de aynı şekilde arkadaşlar. Şeridimizde yolu yakından en uzağa, yakından en uzağa bir kere görmeliyiz. Gitmek istediğimiz en uzak noktaya kadar bakıp nereye gideceğimizi kendimize söylemeliyiz öncelikle. Daha sonra başka yerlere ufak bakışlar atabiliriz. Dolayısıyla gözümüz, elimiz, ayağımız koordineli bir şekilde çalışıyor. İleriye baktığınız zaman şeritte kalmanızın ne kadar kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Hala zorlanan arkadaşlar varsa 9 çeyrek pozisyonda tutuyoruz biliyorsunuz direksiyonu. Sağdaki ve soldaki şerit çizgilerini iki elinizin arasına alabilirsiniz. Bu da bir şeritte kalma kontrolüdür. Dönerken de arkadaşlar özellikle ileriye bakmazsanız şeritten kayarsınız. Dolayısıyla sizin arabanın bir adım önünde olabilmeniz için arabanın gitmek istediği istikameti seyretmeniz gerekir. Şeritte bu şekilde çok rahat kalabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada şerit çizgisi yok. Peki burada şeritte olduğumu nasıl anlayacağım? Yolu ortadan ikiye bölüyorum gözümle. Kendimi sağ şeridin ortasına konumlandırıyorum vücudumu. Arabayı üstümden çıkarttığımda kendim şeridin ortasında kalmalıyım. Daha sonra ileriye bakarak yine şeritte kalmayı sağlıyorum.